Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte agresif oyuncu kariyeri bölüm sekize hepiniz hoş geldiniz. Ben yanlışlıkla e, bayağı bir maç oynadım. Şampiyonlar Ligi'nde de bir, bir maç oynamıştım. E, zaten burada görüyorsunuz. Can Bartu için ucu Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maç diye Celtic'e karşı oynamıştık iki bir. Rossi. Bir dakika, ben var mıydım onda? Ben varsam ay yok. Ben yok. Championship grubuna düştüm falan filan. Evet, şimdi Kasımpaşa ile eşleşiyoruz. Lider Galatasaray. Ve arkadaşlar şöyle bir şey tanıtayım ki biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Sporting'i transfer olmuştuk ama oyun o modu silmiş. Onun için tekrar Fenerbahçe ile devam edeceğiz. Hadi bakalım, yetmiş dokuzda Valencia yerine giriyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
There has been plenty of limbering up from substitutes.
Bu arada arkadaşlar Kasımpaşa demişken ben Kasımpaşa'nın stadını gördüm.
Both sides will make personnel switches.
Gerçek hayatta yani. Bunu da söyleyeyim. Ver hemencik.
And there to intervene.
Ya. Aha. Aha gidiyorum. Gidiyorum. Allah. Ay. Ay.
And he's through here.
Vur. Ay. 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 Ay ay ay. Ay. Oğlum bu nasıl gol? Ay. Ay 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 ay.
Well, let's take it kind of credit you've got, and they deserve it, you have to say.
O nasıl gol? Ay o nasıl gol?
They've been excellent.
Ay bu nasıl gol? Oha. Ay o nasıl gol? <laughs> O nasıl gol?
Oğlum o nasıl gol, kalecinin elinin altından geçmiş. <laughs> Oğlum ulan o ne biçim gol.
So on with the action, and three one the scoreline at the moment.
Neyse hadi devam edelim. Hadi hadi hadi.
Well, big news for P S G fans.
Ben de. Al şu.
They've got the man, Stuart.
Al şunu. Tekrar ver.
Well, at around fifty million pounds, I think they've probably paid the right amount for him.
Allah. Ay.
He's a wonderfully gifted player, and on his day, he will certainly excite the fans.
Na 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 na. Ver ver ver.
Trying to keep the ball. Offside by a fraction.
Ne yapıyorsun Mesut? Ne yapıyorsun Mesut? Ne yapıyorsun?
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Bizde mi yok? Dong. <laughs> Dong bu nasıl isim ya? Dong. Dong.
Well, the final whistle approaching, and this has certainly been an away day to remember.
Evet. Allah! Allah, ben yanlışlıkla pas verdim. İrfan.
Stuart, your assessment.
Yeah, clearly the better side. Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me. They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it.
Orta açın bana.
It's
Ay!
Missing the target by a tiny margin.
Kıl payı.
Well, it's a difficult skill to get right, but he almost pulled it off there.
Az da olacak. Az daha olacak be.
He made such good contact with the ball.
Allah. Bu seri çok önemli anlar yaşıyoruz. Yani bu seri bizim için e, biraz üzüntülü bir seri olacak. Müthiş şutlarla goller kaçıyor. Müthiş şutlarla gol oluyor. Bu, se- bu nasıl seri olacak? Allah.
Couldn't keep it.
Al. Al şunu. Ay. Burada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Well, they could really get at the opposition.
Şuna oha.
Well, it's a long way off target, you've got to say.
Va- fazla sert vurdun. Tabii fazla sert vurdum ben orada. Aynen. Bir dakika, ben rating kaç yapmam gerek? Ha, altı buçuk yapmış tamam. Ertuğrul.
Oh, they've lost it.
Hoppa. Oy, al şunu. Ver. Ver yine.
Well, it could be on for him here.
Oy.
Oh, the crossbar.
Allah, direkt. Direkt.
The pressure is high, and they could be in here.
Rossi dışarıya.
Really solid goalkeeping.
Well, that had to be a goal, didn't it?
Ben ben kullanayım. Ben kullanayım korneri.
What a stop that is.
Çok iyi atarım ama kullanmıyorum.
They've decided that now is the time to go for the finish.
Aç abi ortayı. Aç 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 aç.
Trying to deliver it accurately.
Allah, kafa vurdu.
Goalkeeper's ball, it was always going to be that way.
Bu maç çok çok önemli şeyler oluyor. Ha, verin abi. Vurdum. Allah. Haydi Rossi. Ay. Ay. Pü. Pü Rossi. Ya pü. Oğlum boş kale nasıl atamazsın? Çıldıracağım ya. Ya ben bu takımdan ayrılmak istiyorum. İstemiyorum ama e, bir yandan da sinir krizi geçirmek üzereyim. Aa.
Oğlum Rossi sen. Pü, Rossi pü. Pü. Ya oğlum boş kaleye neden atamıyorsun? Vallahi çıldıracak beni. Çıldıracaklar beni ya. Zaten maç bitiyor. Gidiyor gidiyor. Nereye? Nereye uç? Neden öyle bir şey yaptı? Ya orta aç abi. Orta orta.
And there's the delivery.
Allah. Ya oğlum.
Still not clear.
Onun boyu uzun da ondan. Ha, ver ver ver. Ver boştayım. Boştayım. Vurdum. Allah Allah. Allah yarattı.
The second chance.
Allah yarattı son dakikada. Allah yar sende ne nasıl şeyler var be kramponlar. Allah yar söylesene o kramponları nerede?
Well, here's the replay. Finish the shot. Nobody in the area there.
Kramponları nasıl sipariş ettin? Allah yar söylesene.
This area, and suddenly the ball's in the back of his net.
Maç bitişinde buluşalım, bunu söylersin bana. Heh, nerede Allah yar?
There it is, the full-time whistle here, and it's victory for the visitors.
He dur.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
Nerede o Rossi Bey?
We saw good individual performances from the It was always threatening, and they played really well.
Nerede o Rossi? Nerede o Rossi oğlum?
What a performance that was today.
Bana Rossi'yi getirin. Mesut seni de severim. Sen iyi adamsın. Bak oraya nasıl koydum gördün mü? İyi koydun iyi. Teşekkürler. Nerede o Rossi? Aha orada. Rossi sen beni kaçırmaya mı çalışıyordun?
And he's through here.
Bu herhalde şey seksen birdeki oy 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 dediğimiz gol herhalde. Evet.
And in! Oh, yes!
Oh yes. Bak. Hocam maçın adamı benim. Maçın adamı benim yani. Hiç kusura bakmayın. Maçın adamı benim. Hiç kusura bakma. Maçın adamı benim. Evet. Hiç kusura bakmayın. Maçın adamı benim. Şimdi hangi maç var? Oy, Trabzon maçı var. Sıkıntılı bir maç. Adana Trabzon altıncı. <coughs> Bir antrenman yapacağım. Oo. Şimdi arkadaşlar ben biraz bir beceri puanı kullanacağım. yetmiş dört reytingdeyiz. Onu yetmiş beş yapmak istiyorum. Hmm, tamam tamam. Ee, real kısımlar. Dayanıklık yet- Aa doğru ya. Beceri puanım yok. Beceri puanım yok. Hadi bakalım. yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki çarşambasında Trabzon ile karşılaşıyoruz. Kaçta alıyor hoca? Ee, yetmiş, yetmiş altıda İto yerine. İyi. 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 Bir dakika, Trabzon'da İsmail Kartal mı var? En Rıdvan kırk altıda Ahmetcan İsmail çıkmış Trabzon'da. sıfır sıfır mı? Fark atacağım. Göreceksiniz. Trabzon Bey. Geliyorum. Gelemiyorum. Heh, geliyorum.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Çık bir çık bakayım İto. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Orta açma, orta orta.
Driven in the corner. Well, he'd love to have that delivery.
Ya Rossi, bugünlerde kötü kötü oluyorsun sen he. Sen bir takıma transfer ol. Biz de bir rahat, rahatlayalım he Rossi.
Can he put them in front?
Ha? Vur! Allah!
Sugarcoat that one, Stuart.
Allah be!
Well, sometimes it's worth having a shot from distance, but he never really set himself to hit that cleanly.
Na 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 na. Aha. Aha.
Trying to get onto the front foot with the minutes.
Vurdum. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Against the keeper, and the outcome was never really in doubt. He never looked like missing that.
Na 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 na.
And they're making a change.
Stad hala. <laughs> Stad hala bir, bir dakika, orada Gustavo yerine kim girdi oyuna?
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Tanımadığım birisi herhalde.
Just ten minutes remaining here.
Mayer mi? Mayer'in ne işi var oyunda ya? O kiralık değil miydi? Oy!
Able to keep it through.
Hocam! Hocam sakatlık var. Ya ver abi, ver.
And he's broken free. Well, offside, it because he's taken too long.
Offside'sa verme İrfan. Offside'sa verme.
Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there.
Ha ben simüle edeceğim. Oynayamıyoruz abi. Offside'sa verme pası, daha ne veriyorsun? Uy, bayağı bir maç. Hoca bana on beş artı verdi. Maçın adamı ben mi? Maçın adamı benim. Rusya bak dans ediyor. Oğlum neredeyim ben? Ben neredeyim? Hala maçta mıyım ben? Oğlum ben neredeyim? Bu kim? Al buradayım. Allah, maçın adamı değilim. Maçın adamı olsaydım elimde şu büyük şeylerden olurdu. Sen söyle. Siz bilirsiniz. Arada Malatya maçı var. Ya bir dakika, ben bir takvime bakacağım. Şampiyonlar Ligi maçı var mı? Büyük bir takıma karşı. Şampiyonlar Ligi maçı var mı dedim. Malatya'dan sonra Bergamo kalkıyor maçı var. Ha? Ondan sonra Şükrü'de Liverpool maçı var. Bir de The Anfield'da. Sonrası zaten sonun altı. La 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 la. <laughs> Oy baksana. Bir dakika, Liverpool maçı nerede? Liverpool maçını simüle etmek istiyorum. Ya da yok, simüle etmeyeceğim abi. Simüle edersem zaten küme düşeriz. <laughs> Küme düşmeyiz de öyle dua et. Öyle dua etmeyelim yani. İnşallah Fenerbahçe küme düşer, düşer diye dua etmeyelim yani. Allah aşkına Porto ne? Gidebilirim. Şampiyonlar Ligi'nde olması gerek. Evet duydunuz. Şampiyonlar Ligi'nde olması gerek. Hemen bir bakmalıyım.
Yani bir U E Fa'da olması gerek, öyle söyleyeyim. Buna var mı? Yok. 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 Ok. Ok. Aa! Yok dedim, bu, burada çıktı. Allah, bir de Bayern Münih. Ay. Allah. Bayern çok sıkıntı olacak. Avrupa'da bakayım bir Türk takımımız var mı? Avrupa'da e, yok herhalde. Aa, Galatasaray var her zamanki gibi. Ee, burada, burada şey vardı, Beşiktaş ve Trabzonspor herhalde. Evet. Bir dakika, Süper Kupa mı oldu? Ben hiç Süper, Süper Kupayı takip etmedim. Bayern Münih bir sıfır kazanmış Real Betis'e. Yani bilmiyorum ya, Porto'ya gidelim mi? Ama Porto'ya gitmeyeceğim ben. Nerede o Porto teklifi? Burada. Tamam. Onayladım. Şimdi Malatya maçı var. Ardından ben maç yapamıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapmam gerek. Bu maçta hat-trick yapıp şu an Bergame kalkıyor maçında ilk on birde olmak istiyorum. Ya. Bütün Şampiyonlar Ligi'nde şey ya, ilk on bir oynamak istiyorum. Böyle nasıl tepki olacak? Nasıl tepki olacak?
And time for the change now.
on giriyor, yirmi çıkıyor. Hadi bakalım. Çık Gustavo. Allah! Bir dakika. Orada düşündüğüm şey mi çıktı? Allah, güneşli mi?
And space for the cross.
Ya güneşli havaları sevmem de.
Well, he's thwarted him almost effortlessly. Breaking at pace.
Allah, ay ay. Al şunu Valencia.
Missed away.
O Valencia değilmiş.
Oh, missed, but by a minuscule margin.
Maier az daha asist.
Well, he couldn't have made better contact than that.
Az daha asist.
His technique is brilliant.
Maier ne yapıyorsun?
He's so unlucky there.
Good work to win it back high up the pitch.
Allah. Oy. Ya. Oo, sakatlandım. Hayır. Hayır ya. yedi aylık kızdan sakatlanmayayım lütfen. Lütfen.
Denied by the keeper.
Well, what more can you say?
Ya yedi ay.
That's goalkeeping at its
Allah. Ya bir de kaptanım. Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. <laughs> Ya kaptanım bir de ya. Of. Ya ben komik kalkıyor başına çıkamayacağım bu.
Time it is here.
Ya orta açmada, orta, orta açmada.
And he's fired off the corner.
Uh. Alamadım.
To get it away properly.
Ya bu arada benim çok bozuk ya. Of of. Hı. Oha.
The referee is
Ya kim yaptı onu? Kim yaptı onu? Bir dakika bakacağım. Şu telli mi yaptı? Yok. Ben seni mahvedeceğim. Ben seni mahvedeceğim. Nerede o? Kimdi o? Bir dakika. Kimdi o? Pozisyona bakmam geç. Ya kimdi o? Bir dakika geriye saramıyor, saramıyor muyuz? Hedef. Ha, sarabiliyoruz tamam. Ha, buradaydı. Gidiyorum. Bir dakika, bir dakika dur dur. Yörünge. Ha. Bir dakika. Ya bir dakika dur şimdi dur. Şeyi kaldır abi gizle. Heh, başla. İki numaralı. İki numaralı. Nerede o iki? Aa burada. Aha burada. Hı. Oğlum ben neden faul yapamıyorum? Nerede o iki? Şu değil mi? Uuu.
he's gone for goal.
Ya nerede o iki? Nerede o iki? İki numaralı. Nerede o? Bu herhalde. Ya ver abi ver. Aha. Ya! Oğlum bana ver. Bana ver. Al şunu.
Oh, fancy footwork.
Ya alsana şunu. İki numara alsana. Heh.
But stout defending when it matters.
Ya çıldıracağım ya. Ya alsana şunu iki numaralı. Heh.
Oh, surely. My goodness, that save.
Ya mar.
One for his own highlights reel.
At abi at.
Someone get on the end of it.
Ya çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım bu bu takım ya.
Defending there.
Takım benim ne yapmak istediğimi anlamıyor ki. Ben onlara söylüyorum. Şu iki numaralıya faul yapacağım. Adamlar gidiyor.
And we've entered the final five minutes.
Onlar gidiyor. Hadi millet gol atacağız. Gol atacağız. Ben farkı dörde çok kaçıracağız diyor.
O. Ya Sangare sen bana mı pas verdin az önce? Ya benim boyum uzun değil. Kalkır. Kalkır da alaka ya. Ya İsmail hocam ne yapıyorsun? Seni seviyorum evet. Ama Kalkır, Sangare falan ne alaka?
Well, the result not been fair, has it?
Ne alaka?
They've created so many chances with really I think they've looked an outstanding team today.
Ya ver abi. Ver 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 ver. Yeter. Full edeceğim ben bu maçı ya. Çıldıracağım abi. Bu ne? Bitti maç. Maç değişmeden bitti maç. Oh bedavaya hocam bana on beş artı verdi. Aha. Aha antrenman. Hadi be ilk on bir olayım lütfen. Hepsi A değil mi? Tamam. İlerle. Hayır yedek ya yedek. Bari Liverpool maçında. Bari Liverpool maçında. Bari Liverpool maçında. Bakın. O. Oo! Benfica. Bak girebilirim. Benfica'ya Benfica'ya gitmeyeceğim. Kararımı verdim. Çünkü onlar Şampiyonlar Ligi grup maçlarının son maçında Barcelona'yı eledikleri için ve ben Avrupa'da bir Barcelona hayranıyım. Eledikleri için gitmeyeceğim. Hadi bakalım. Grup ikincisine karşı savaşıyoruz. Yani grup ikincisi savaş. Allah çok güzel. Çok güzel. Zamanımız çok. elli yedi dakika. Bu iş tamamdır. Bu iş tamamdır abi. Bu iş tamamdır. Hadi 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 hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra bir seriyi bitireceğim.
So a personnel change then.
Hadi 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 hadi. Allah reytingi unuttum. Reytingi unuttum, yandık. Şuradan bakayım. Ee, yedi yap bir gole asista.
Who's going to get on the end of it? It comes to absolutely Nothing. Takes the shot.
Of.
A really crisp effort, but just wide.
Gol zannettim. Oğlum gol zannet, gol zannettim. Gol zannettim. Oha. Gol zannettim.
An example of how to And in with a real chance.
İto ver abi İto. İto. İto senin değil. Nasıl ismin varsa ya.
Well, he didn't miss by an awful lot.
İto. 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 Neyse. İto'nun ismiyle dalga geçmeyelim. Ay, Vida mı? Oğlum bu, oğlum bu Beşiktaş'taki Vida olmasın?
thirty minutes left for play.
Vida gibi çakacağım ona. Vida gibi çaktım. Vida gibi çaktım.
Their reward.
<laughs> Vida gibi çaktım. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci golüm. Çünkü, çünkü Celtic maçında atmıştım. Ay bu formayla Şampiyonlar Ligi efsane.
Well, just look at this again. He moves the ball quickly, gets beyond his marker and he keeps his composure.
Üçüncü forma ya bir de. Can Bartu iki maçta üç gol mü?
It's an excellent finish.
Well, the ball is moving once more.
<laughs>
How important will that opening goal prove to be?
Oğlum engelleyin, engelleyin. Gustavo, Gustavo ver abi, ver ver. Vida bak zaten bir önceki şey, bir, go, bir önceki golle senle şey yapmıştım.
Tremendously strong in the tackle.
Vida gibi çaktım demiştim. Senin gibi çaktım.
And no way to sugarcoat that one, Stuart.
Aga.
Well, sometimes it's all about the shot you hit.
Oo, saçından tanıdım valla.
He never really set himself to hit that ball there.
Bu bizim Beşiktaş'taki Vida. Bu bizim Beşiktaş'taki Vida. Yani ben tabii ki Beşiktaşlı değilim. Değilim de.
Really closing him down here.
Hadi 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 hadi.
Could be a chance.
Ya versene Ito.
Preparing to go infield.
Vurdum.
Well, a powerful effort, but just wide.
Aa, yeter. Yeter. Sanki Şükrü'deyiz. Oğlum İtalya'da. Aa, İtalya demişken bunlar beni. Ha yok yok. Burada İtalya Can Bartu demişken şey. Can, yani bu eski Can Bartu dönemlerinde Can Bartu biliyorsunuz ki İtalyan takımı olan Lazio'ya transfer olmuştu.
This goes straight in. A matter of keeping his composure. And smashed against the crossbar.
Oo! Eh.
Goal kick here.
Gustavo! Adamlar Şampiyonlar Ligi'nde gol atamıyor ya. Çıldıracağım abi.
That's very effective, good high pressing. Well, that's a really good authoritative tackle. Throw in here.
Nerede o Rossi? Nerede o Rossi? Ya nerede o Rossi? Aa burada.
Lammers.
Yok, yok görememiş.
To challenge.
Aa burada. Uh! Allah yanlış söyledim. Ver. Oy.
Takes it on. And just over the bar.
Allah.
Really good effort.
Allah. Allah be. Allah be. B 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 B.
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Aha Vida.
Doesn't want to lose his cool here.
Domagoj Vida. Domagoj değil de be, neydi o? Unuttum.
Well, how close was that?
Ve kıl payı.
Inches away.
Kıl payı kaçtı. Kıl payı kaçtı. Abi artık seçeneğimiz yok. Evet arkadaşlar, serinin sonuna geldik. İyi ki eğlenmişsinizdir. İyi ki eğlenmişsinizdir. Yeni serisi yarın gelecek. Sizi seviyorum. Hoşça görüşürüz Player Bartu ailesi.